Bir, Allah için hakkıyla cihad edin. İki, unutmayın sizi Allah seçti, kendiniz beğenip gelmediniz. Üçüncüsü, zorluk yok. Bu dinde zorluk yok. Dördüncüsü, bu İbrahim standardıdır. Ateşe atlamakta sakınca görmeyenlerin standardıdır. Peki beş, adınızı Allah koydu sizin. Bütün bunlar niye oldu? لِيَكُونَ الرَّسُولُ شَهِيدًا عَلَيْكُمْ. Peygamber bunların hepsinin şahidi olsun diye. Olup bitenlerin. Peygamber şahitlik edecek içinizde iken. وَتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ. Siz de insanların şahidi olacaksınız. Ne demek? Çok kolay ne demek? Bütün bu sayılan şeylerde peygamber sizden sorumlu olacak. Ona soracağız ne yaptığını. Nitekim Nisa suresinde Allahu Teala sana sorduğumuz zaman kıyamet günü diye başlıyor. Size de insanları soracağız. Ne ettiniz bu emaneti diye. Ve tekûnû şuhedâ alen-nâs. Bunu bilin. Fe akîmus salâh. Ve şimdi sekizinci olarak namazın hakkını verin ki imanınız taze dursun. Ve âtuz zekâ. Zekatı da verin ki mal perestliğiniz olmasın. وَاَعْتَصِمُوا بِاللّٰهِ. Bu kıvamı yakalayınca Allah'a sarılın. Huve mevlâküm. Sizin sahibiniz Allah'tır. Feni'mel mevlâ. O ne güzel bir sahiptir. Ve ni'men nasir. Ne güzel yardımcıdır. Ümmeti Muhammed deve ile, Arap Yarımadası'yla, yeşil renklerle sembolize edilebilecek bir ümmet değildir. Gökler, feza, ümmeti Muhammed kavramını sıkıştırabilecek kadar geniş bir alan değildir. Adı, peygamberinin doğumuna belki iki bin seneden fazla bir zaman varken konmuş bir ümmetten söz ediyoruz biz. Kapasitesiz, dar düşünceli, menfaatinin etkisinde kalarak ümmeti Muhammed'e din öğretenler yüzünden bu ümmetin kapasitesinin küçültülmesi mümkün değildir. Bu ayeti tekrar Hafız Efendi'den dinleyelim şimdi.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
بسم الله الرحمن الرحيم.
وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير.